Merhabalar, ben Furkan. Bugün size bir ders öğreteceğim. Minecraft'ta skin veyahut da kıyafet nasıl değiştirilir size onu öğreteceğim. Ben Google'a giriyoruz. Yok, nasıl değil mi? Buradan skin indir diyoruz. Bir de yazabileydik. <sighs> Bu herhalde. İnşallah video kasmıyordur. Kasıyorsa da özür diliyorum. Bunlarmış herhalde. Yok, bu değil. Yok, bu değil ya. Doğru düzgün yazalım ya. Bu inşallah, budur inşallah. Orada video bir ne olmuş lan? Oha ya. Ben doğru düzgün bir site bulana kadar videoyu durduracağım. Bulunca devam ederiz. Sonunda bir site bulabildim. Buradan siteyi istediğinizde indirin. Ben bunu indireceğim. Troll. <laughs> Yüklen. Çünkü bu skin'i biliyorum.
Buradan indireyim. Bu arada skin'i de dur. Neyse ben paylaşırım size onu. Ben paylaşayım. Kopyalayacağım tabii. Onu bu sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz de dondu bu. İndi. Bir dakika. Kopyaladım. Sonra indirilen şeyi buraya atayım. Attım. Şu anda şunu simge durumunu küçültelim. Böyle bir skinimiz oldu. Buradan çalıştıra gireyim. İşte bunu yazıyorsunuz. Yüzde app data yüzde. Tamam diyorsunuz. Videonun yarısı şeyle geçti. Site bulmakla geçti. Buradan nokta Minecraft'a giriyorsunuz. Buradan 1000'de evet. 1000'e giriyorsunuz. Buradan birlikte aç. WinRAR arşiv yöneticisine tıklıyorsunuz. Karşımıza böyle bir dosya açılıyor. <clears throat> Şimdi buradan moba giriyorsunuz. Buradan bulayım. Çağır diye bir dosya var. Onu atıyorsunuz. Yine atmanıza da gerek yoktu da neyse. Şunu yeniden adlandır, yeniden adlandıra basıyorsunuz. Bununla adını koyuyorsunuz. Çığır koyuyorsunuz. Evet. Şunu atalım ya. Çünkü şunu tekrar adlandıralım. Şöyle yapalım. Bunu atıyorsunuz buraya. Klasör için atmamaya dikkat edin. Şu anda bakın ne oldu. Bir test edelim bir. Oldu mu? <clears throat> Evet olmuş. De Minecraft'a girerek de bir test edelim. Ne olur ne olmaz. Şunu da bir kapatalım. İnşallah video kasmıyordur dediğim gibi arkadaşlar.
Minecraft. Yalnız daha videoda uzadı da uzadı. Neyse yüklenir. Minecraft'a girdik. Daha doğrusu giriyoruz. Açılsın bu. Hadi. 7 dakika oldu. Ha, bu arada bilmeyen arkadaşlar için Minecraft 1.5.1 çıktı. Ben bildireyim dedim. Sonra izleyicilerin kafasına böyle soru işareti kalmasın. Bu arada Steam'den oyun indiriyorum da şu oyunu. Champion of Regnum diye bir oyun. İşte onu indiriyorum. Bedava. Şimdi ne alakası var? Oh. Hadi abi ya. Ne yapıyorsun abi? Bilgisayarım da çok da boktan. Affedersiniz ama yani. 1 GB RAM'i var. 32 bit işlemci. Çok yavaş yani. Yani sorunlu. Buradan bakalım şöyle görelim. Hadi yüklen. Fare nerede lan? Ne oldu? Bakın olmuş. Troll. Troll neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.